İşin Uzmanı programından herkese merhaba. Arazi ve arsa satın alırken nelere dikkat etmeliyiz? Konuyla ilgili ayrıntıları gayrimenkul yatırım uzmanı Altan Turunç'la konuşuyoruz. Altan Bey, arazi ile arsa arasındaki fark nedir? İkisi de toprak değil mi?
Arazi imar uygulaması geçmemiş toprak parçasıdır. Arsa ise imar uygulaması geçmiş, parsellenmiş, tarım yapılmayan, sınırları belediyeler ve il özel idareler tarafından belirlenmiş toprak parçasıdır.
Özellikle depremden sonra toprak yatırımları daha da arttı. Bu konuyla ilgili bize bilgi verebilir misiniz?
Pandemi dönemiyle beraber evlere kapandığımız dönemde toprağın ve doğanın kıymetini daha çok anladık. Ve ardından bir deprem felaketi gerçekleşti. Bu süreç toprak yatırımını daha da hızlandırdı. Yatırımcılar büyük şehirlerde, ilçe merkezlerinde konut fiyatları çok yükseldiği için bir yatırım yapmak adına köy içi imarlı arsalara yöneldiler. Buradaki maksat emekli olduğum zaman hem köy hayatı yaşarım hem de çok rahat geçinebilirim. Artık büyük şehirlerde geçinmek daha zorlaştığından dolayı toprak yatırımını hızlandıran konulardan bir tanesi oldu.
Gayrimenkul yatırım uzmanı Altan Turunç, internet üzerinden arsa alacak kişilerin dikkat etmesi gereken hususları anlatıyor.
Eğer sosyal medya üzerinden bir arazi yatırımı yapacaksanız öncelikle sayfayı iyi takip etmeniz gerekiyor. Sayfanın paylaşmış olduğu son beş tane on tane arsa ve araziyi emsallerine göre değerlendirip bu arkadaşların gerçekten uygun fiyatlı yer satıyor mu satmıyor mu bu konuda fikir sahibi olmanız adına yardımcı olacaktır. Bu firmanın internet sitesi var mı? Şirket adresi var mı? Emlakçılık belgesi var mı? En önemli konu bu. Emlakçılık yapabilir mi? Belgeye sahip mi? İnternette araştırma yaptığınız zaman, firma ismini yaptığınız zaman herhangi bir olumsuz bir durumla karşılaşmadınız. O zaman son olarak eğer imkanınız var ise firmanın bir çayını içmeye gidin. Bakın bakalım bu arkadaşlar gerçekten yerinde mi? Gerçekten bu işi hakkıyla yapıyorlar mı? Size o güven duygusunu verebiliyorlar mı? Hepsinde tamam dediniz. Ürün almak istediğim zaman beni mağdur etmez dediğiniz an alışverişi elbette ki yapabilirsiniz. Önemli olan aceleci davranmamanız. E, bu konuda arkadaşlarımı uyarıyorum.
İşin Uzmanı programının şimdilik sonuna geldik. Bir sonraki programda görüşünceye dek hoşça kalın.